Yüreği engin, gönlü zengin, mertliğiyle nam salmış Vanlı kardeşlerim. Sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gönüllerimizi ısıtan bu güzel buluşmada sizlerle olmaktan büyük onur duyuyorum. Sözlerimin başında üzerimde kalmasın. Sayın Cumhurbaşkanımız, büyüğümüz Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim. Afet konutları, anahtar teslim ve kura çekim törenimiz, tekrar ediyorum, hayırlı olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, bu topraklar 1000 yıllık kardeşliğimizin, birliğimizin, dirliğimizin yaşayan hafızasıdır. Bu şehirde dostluk büyüktür, muhabbet derindir, gönüller açıktır. Nasıl ki sevincimizi birbirimize sarılarak yaşıyorsak, acılarımızı da omuzlarımıza yaslanarak göğüslüyoruz. İşte 6 Şubat 2023, hepimizin hafızasında derin izler bırakan o büyük felakette binlerce canımızı yitirdik. Gözyaşlarımız Fırat'a, Dicle'ye, Van Gölü'ne karıştı. Ama hamdolsun millet olarak o gün bir kez daha gösterdik ki yıkılmadık, eğilmedik, asla yılmadık. Çünkü biz 2200 yıllık devlet geleneğini, Anadolu'nun 1000 yıllık kardeşlik destanını kuşanmış bir milletiz. Tıpkı 2011 yılında Van'da yaşadığımız o büyük depremde olduğu gibi yine dimdik durduk, birlik olduk. Devletle millet el ele verdik. Yürek yüreğe verdik ve Van'ımızı yeniden ayağa kaldırdık. O günlerde Van'da 27.702 konut, 3203 ahır ve 139 iş yeri yapılarak hak sahiplerine anahtarları teslim edildi. 2020'de Başkale depreminde 282 konut vatandaşlarımıza teslim edildi. Bugün ise burada Çatak ve Başkale'de meydana gelen afetler nedeniyle yapımı tamamlanan, az önce butona bastık, 337 afet konutunun kurasını çekiyoruz. Ayrıca Erciş'te konutları daha önce kurası çekilmiş 32 hak sahibi kardeşlerimizin birazdan anahtarlarını teslim ediyoruz. Ve böylece Van'da 2011'den bugüne 28.353 konut ve bağımsız bölümü hak sahibi kardeşlerimize teslim etmiş bulunuyoruz. İşte tüm bunlar sadece konut teslimi değil, aynı zamanda umutların, huzurun ve güvenin teslimidir. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz hafta Kahramanmaraş'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in teşrifleriyle büyük bir anahtar teslim töreni yapıldı. 6 Şubat depremlerinin ardından tam 250.536 bağımsız bölüm vatandaşlarımıza teslim edildi. Bu sadece Türkiye'nin değil, bak tekrar ediyorum. Bu sadece Türkiye'nin değil, insanlık tarihinin gördüğü en büyük afet sonrası toparlanma hareketidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla dört bir yanında yeniden imar, yeniden ihya seferberliğini yürütüyoruz. Bugün bir kez daha haykırıyoruz ki aziz milletimizin ebedi yurdu hiçbir zaman Allah'ın izniyle sahipsiz kalmayacak. Bu topraklarda kimse yalnız, kimsesiz bırakılmayacak. Sevgili kardeşlerim, bizler için bu topraklarda Türk, Kürt, Alevi, Sünni yok. Bu toprakların her ferdi bu vatanın öz ve asil sahibidir. Hiç kimse bu kardeşliğe gölge düşüremez. Hiçbir güç, bu toprakların huzurunu Allah'ın izniyle bozamaz. Bahçesaray'dan yükselen söz, Fethiye Teyran'dan dökülen nefes, bu milletin irfanıdır, hikmetidir, birliğinin şiiridir. Ve biz büyük bir inançla söylüyoruz ki, terörsüz bir Türkiye için, huzur dolu şehirler için, çocuklarımızın güvenli yarınları için durmadan, usanmadan, canla başla çalışacağız. Bu ülkede yaşayan herkesin canı da, malı da, inancı da, kültürü de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvencesi altındadır. Ay yıldızlı bayrağın gölgesinde birliğimizden aldığımız güçle, kardeşliğimizden doğan inançla büyük ve güçlü Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Bu duygularla bugün anahtarlarını teslim ettiğimiz evlerin sizlere sağlık, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Bu büyük imar seferberliğini kararlılıkla yürüten Türkiye Yüzyılı'nın mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyorum. Bu yuvaların yapımında, tamamlanmasında büyük gayretleri olan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza, AFAD'a, TOKİ'ye, Emlak Konut'a, Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'ne, tüm altyapı kuruluşlarımıza, emek veren, çalışan tüm kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Çalışan valimize, milletvekillerimize, il başkanlarımıza, bu şehirde görev yapan tüm bürokrasideki kardeşlerimize de bu güçlü duruşları ve birliktelikleri, uyumlarından ötürü her birine hasreten teşekkür ediyorum. İlk anahtarı biz yuvayı dişi kuş yapar derler değil mi Anadolu'da? Anahtarı hanımefendiye veriyoruz. Müsaade ediyor musunuz? Şöyle anahtarı gösterdik ama anlıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Evet.
Evet, Abdullah Çaça ve ailesine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bilal Tekin. Bilal Tekin'i davet ediyoruz sahneye. Evet, Bilal Tekin ve ailesi geliyor. Alkışlarınızla.
Hak sahibimiz Bilal Tekin ve ailesi anahtarını teslim alacaklar şimdi. Alkışlarınızla birlikte tabii ki. Hakan Ayvar geliyor şimdi de. Hakan Ayvar ve ailesini davet ediyoruz. Evet, Hakan Ayvar'ı ve ailesini de